Ee, hayırlı akşamlar herkese. Klasik bir Royal Abjar'dan kesitler sunduk. Yine 7 kişi zor çıktık sahaya bugün. <laughs> Bugün sa- e, en azından kalecimiz geldi. Salih kardeşim bugün oyunda kullandık. O da çok güzel oynadı. Ayağına sağlık. Tüm arkadaşlarımın da emeğine sağlık. Rakibi de tebrik ediyoruz. Centilmence oyunlarından dolayı. Bu arada Yusuf Başoğlu kardeşimizin bugün doğum günü. Buradan doğum günü kutluyoruz. Kutluyoruz. Nice senelere diliyoruz. Ee, parti yapacak diye gelmemiş olsun ama olsun canı sağ olsun onun.
Parti yapacak diye gelmedi.
Ona da e, tekrardan doğum günü kutlu olsun. Bu arada Salih birkaç bir şey söyleyecek.
Buradan Yusuf abim doğum gününü kutluyorum ve ona meydan okuyorum artık. Beni kesemeyecek.
Teşekkürler.
Teşekkürler abi.
Herkese iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Ee, güzel bir maç oldu. Ee, rakip darbeli, e, bayağı bir e, zorlayıcı bir futbol oynadı ama üstesinden gelmeyi bildik. Klasik bir Royal Abjar futboluyla kazandık. Tüm takımlara başarılar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Değil, bitmedi, bitmedi.
Ufuk abi, Ufuk abi artık maçlara da gelsen diyoruz. Bir zahmet.
Erdal abimizin özel bir hediyesi var.
Aa.
Reklam yok, reklam yok, reklam yok. Arkasından veriyorum. Erdal abi başarının devamını diyoruz.
Teşekkür ederim canım. Hadi hayırlı akşamlar.
Bravo.